Dik kenarları üç ve dört olan üçgenin hipotenüsü beştir. Yani üç, dört, beş üçgenini bu şekilde ifade etmiş. Şimdi sorumuza geçtiğimiz zaman D x dört eşittir h kök on yedi. Yani şunu diyor aslında. Hipotenüsü kök on yedi olan bir dik kenarı x, diğer dik kenarı dört olan e, dik üçgenden bahsediyor. Burada Pisagor uyguladığımız zaman on yedi eşittir dördün karesi on altı artı x'in karesi x kare. X'in de buradan bir geldiğini görmekteyiz. Yine ne yapalım? Aşağıdaki D altı sekiz eşittir H Y durumunu inceleyelim. Burada da bir dik üçgenden bahsettik. Yine burası altı, burası sekiz, burası y'ymiş. E altı, sekiz, on üçgenimiz vardı. Onun da on olduğunu görüyoruz. X ile e, y'nin toplamı istendiği için on artı birden on bir olduğunu gördük. Doğru cevabımız da C şıkkında. N noktası A noktası olarak seçilirse bu oluşacak olan üçgenimiz ikizkenar dik üçgen midir? İkizkenar üçgen olduğu açık. Şimdi buraya dik attığımız zaman üçe üç şeklinde bölmüş. Dik attık. İki eşit parçaya böldü attığımız kenarı. O zaman bu ikizkenar üçgenin özelliğidir deyip buna ikizkenar diyebiliyoruz. Peki dik midir acaba bu? Şimdi dikkat edelim. Şurası üç, burası üç birim, burası da üç birim. Zaten burada muhteşem üçlü sağlanıyor. Muhteşem üçlü nerede sağlanır? Dik üçgende sağlanır veya şöyle diyebilirsiniz. Burası üç, burası üç, burası doksan ya. İkizkenar dik üçgenin taban açıları kırk beş kırk beştir. E diğer tarafta da aynı şekilde kırk beş kırk beş var. Ve dik üçgen olduğunu görmüş olduk. Evet. N noktası A olarak seçilirse A B C üçgeni ikizkenar dik üçgen oluyor. Peki şimdi şöyle bakalım. A noktası K L üzerinde herhangi bir nokta olarak seçilirse A B C üçgeni eşkenar üçgen olabilir. Şimdi ben L olarak seçmiş olsam, L olarak seçmiş olsam bakalım kenar uzunluklarımız ne oluyor? Şu kenarın uzunluğuna bakacağım. Tabii bunun ikizkenar olduğunu net görebiliyoruz. Ee, L C'nin uzunluğuna bakıyorum. Burada iki, dört, beş, burada da üç. Şurası üç, burası beş. Pisagor yaparsam yirmi beş artı dokuzdan buranın kök otuz dört olduğunu gördüm. Peki L değil de K olarak seçmiş olsaydım, L değil de K olarak seçmiş olsaydım bu üçgende kenar uzunluğu ne olacaktı? Yan kenarların, ikiz kenarların uzunluğu ne olacaktı? Onu görmeye çalışalım şimdi. Şu şekilde bir dik üçgenimizi ayarladık. Burası üç, buranın e, altı olduğunu söyledik. O zaman bu kenarın kaç olduğunu söyleyeceğiz. üç kök beş ya da kök kırk beş. Peki.
Şimdi K olarak alırsak, K olarak alırsak üçüncü noktamızı, uzunluğumuz şu yandaki uzunluk kök kırk beş. M olarak alırsak üçgenin yan kenarının uzunluğu kök otuz dörtmüş. Ben ne istiyorum? Diyorum ki eğer K L arasında öyle bir nokta denk getirirsem, burası altı ya, burası da burası da altı olur mu? Şimdi L'den almış olsaydık ne oluyordu? Kök otuz dört oluyordu. K'dan almış olsaydık, K'dan almış olsaydık da kök kırk beş oluyor. Peki ben bunların arasında kök otuz altı gibi bir değer alabilir miyim? Evet, alabilirim. O kök otuz dört ile kök kırk beş arasında çünkü kök otuz altı. Bu da altı olduğundan dolayı altı, altı, altı olacak şekilde kenarlarımız bir eşkenar üçgen çizebilme durumum var. Olabiliteyi sorguluyorduk. Evet, olabilir dedik. bir ve iki doğru. Şimdi hemen üçe bakalım. M noktası A noktası olarak seçilirse, hemen seçelim. M'yi A olarak seçersek A B C üçgeni geniş açılı üçgen olur. Bakalım olur mu? Burası altı birim. Şu kenarlara baktığımız zaman bakın üç, dört. Şimdi üç, dört, beş. Yine aynı şekilde üç, dört, beş. Bu geniş açılı bir e, üçgen ise şöyle olmalı. Şimdi bu açının geniş olduğunu düşünüyorum. Hemen bunun karşısında ne var? altı mı var? altının karesi büyük olmalı. Neyden? beşin karesi artı beşin karesi diğerlerinin karesinden. yirmi beş artı yirmi beşten değil mi? Bu da mümkün olmadığından dolayı şurası geniş açı değildir diyorum. Buna ve buna da yaptığım zaman aynı şeyi yine e, istediğimiz şeyin olmadığını göreceğiz. Yani geniş açıyı sağlatacak olan eşitsizliğin sağlanmadığı görülecek. Üçüncü öncülümüz yanlış olacak. bir ve iki doğru bulunmuştu. Doğru cevap D şıkkında. Şekli tekrar çizelim. Köprümüzün A B kısmı bu olsun. Sonra X kadar dönüyoruz diye düşünelim A etrafında. B buraya geldi. Şuradaki işte uzaklık X olarak verilmiş. Y kadar daha gergin olarak işte zincir bırakılmış olsaydı artık A B buraya geliyordu ve tamamen köprüyü kapatır halde oluyordu. Burası otuz. Burada doksan olduğundan dolayı buranın altmış derece olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi dikkat edelim. Bunların hepsi A B, yani birbirlerine eşit. Bunların birbirlerine eşit olmasını şurada ikizkenar üçgen var, burada ikizkenar üçgen var, burada ikizkenar üçgen var diye kullanacağız. Hemen şuradan başlayalım.
Bu buna eşit olduğundan dolayı şuranın yetmiş beş olması gerekiyor. Yani otuz, yetmiş beş, yetmiş beş üçgenidir bu üçgen dedik. Ve aynı zamanda bu da şuna eşit olduğundan dolayı doksan, kırk beş, kırk beş üçgeni, yani ikizkenar dik üçgende taban açılarımız kırk beş, kırk beş gelecektir diyebildik. kırk beş ile otuzu topladığımız zaman buranın yetmiş beş olduğunu görüyoruz. Şimdi burası x ise buranın da x olacağını söyleyebiliyoruz. Burasında x olduğunu gördük. Peki bir y kadar daha bırakılsaydı B buradan buraya gelecekti, değil mi? X kadar bırakıldı buraya, bir y kadar daha bırakılsaydı buraya gelecekti. O zaman şu ipin x artı y kadar olması gerekmekte. Buraya y diyeceğiz o zaman. Şu uzunluğumuz y'ymiş. Hemen e, x bölü y oranını bulabilmek için dik üçgenlerden yararlanmaya devam edelim. Mesela bunu şöyle dik olarak çektik. Buradan da A B'ye bir dik attık. doksan, kırk beş, kırk beş üçgeni oluştu burada. Bu kenarımız y bölü kök iki, bu kenarımız y bölü kök iki oldu diyebildik. Şimdi altmışın karşısında y bölü kök iki varsa otuzun karşısında da ne olmalıdır? Bunun kök üçe bölümü, yani y bölü kök altı olmalıdır. Şimdi y bölü kök altı şu yukarıya geldi. Aynı uzunluk olduğu için. E burada kırk beş kırk beş doksan üçgeni var. Bunu da şöyle farklı bir renkle burada vurgulayalım. kırk beş kırk beş doksan üçgenimizde y bölü kök altı, burası da y bölü kök altı oldu. Y bölü kök altının bu kenarın kök iki katı hipotenüsü, yani x'i vereceğinden dolayı burada e, y bölü x'imize bakar isek, y bölü x'imize bakarsak kök altı bölü kök iki geldiğini görmüş oluruz. Bu da kök üç demek. Doğru cevabımız D şıkkında.
A K, B L ve C M uzunlukları birbirine eşit olduklarından dolayı şimdi L biri bulabilmek için K L uzunluğunu bulmamız yeterli olacaktır. Bunu bulalım. Şimdi burada bir Pisagor yapacağız. Dik üçgenden yararlanacağız. Burası iki birim. Burası iki birim. Burası dört birim olduğu için iki kök beş olduğunu söyleyebiliyoruz K L uzunluğunu. Demek ki L birimiz iki kök beşmiş. Devam edelim. Şimdi L ikiyi bulmak için de K M'yi bulsak yeterli olacak. Onu da yine aynı şekilde dik üçgenden yararlanarak yapmaya çalışalım. Burada iki, burada üç olduğundan dolayı Pisagor yapıyoruz ve kök on üç olarak buluyoruz K M uzunluğunu. Demek ki L iki de kök on üçmüş. Yine aynı şekilde burada L M'yi birleştirdiğimiz zaman B C uzunluğu yani L üçe bakmış oluyoruz. Burada dört birim, burada bir birim var. Pisagor'u uyguladığımız zaman buranın da kök on yedi geldiğini görmüş oluyoruz. Şimdi iki kök beşi şöyle ikiyi içeriye atarak kök yirmi olarak görmüş olalım. O zaman sıralamamızı L bir büyüktür e, L üç, o da büyüktür L iki şeklinde E şıkkında görmüş oluyoruz. A B arasındaki uzaklık sorulmakta. Şimdi şöyle bir dik üçgene tamamlıyorum bu üçgenimizi. Buranın altmış derece olduğunu görmüş oluyorum. Şimdi burada otuz altmış doksan üçgeni oluştu. doksanın karşısında beş kilometre var. otuzun karşısında beş bölü iki kilometre, altmışın karşısında da kök üç katı olan beş kök üç bölü iki kilometremiz var. Şimdi bu büyük üçgende Pisagor yaptığımız zaman A B uzunluğunu buradan bulabiliriz. A B uzunluğuna x dedim. X kare eşittir. Şunun karesi beş kök üç bölü ikinin karesi yirmi beş çarpı üç bölü dört olacak. Artı beş bölü iki ile de üçü toplarsak bunun tamamı da on bir bölü iki kilometre gelecektir. Bunu da karesini aldığımız zaman yüz yirmi bir bölü dört olacak. Toparlayalım. üç çarpı yirmi beş yetmiş beş, yetmiş beş yüz yirmi bir daha yüz doksan altı bölü dört olacak. yüz doksan altıyı ben dörde eğer bölersem kırk dokuz olduğunu görürüm. X'imizin de buradan yedi olduğunu söylemiş oluruz. Şimdi A B uzunluğu kullanılmış olsaydı normal gittikleri yollardan ne kadar daha az yürümüş olacaklardı? Normal gittikleri yol beş artı üçten sekiz kilometreydi. A B yolu kullanılmış olsaydı yedi kilometre gitmiş olacaklardı. Arasındaki farkın bir kilometre olduğunu görmekteyiz. Doğru cevap A şıkkında. Ağaçlar arasındaki mesafe birbirine eşitmiş. Bizden ağaçlar arasındaki tam mesafe sorulmadığından, bu uzunlukların karşılaştırılması sorulduğundan dolayı bu uzunluklara bir metre diyebiliriz. Şimdi A noktasında iki metrelik bir ağacımız var. B noktasında yerden yüksekliği dört metre olan başka bir ağacımız var. C noktasında da yerden yüksekliği üç metre olan başka bir ağacımız mevcut. Şimdi bu ağaçların tepesindeki kuşların birbirine olan uzaklıkları soruluyor. O zaman bunların tepelerini birleştirelim. Uç noktaları birleştirelim. Bu uç noktalar arasındaki uzaklıkları şimdi karşılaştıracağız. Şöyle yere bir paralel gönderiyorum. Buraya kadar iki metreydi. Şuraya kadar bir metre kalmış oldu. Burada duran kuşlar arasındaki mesafeye bakacağız şimdi. Aşağıda bir metre demiştik. Buraya da bir diyelim. bir, bir ne olacaktır? Burada kök iki birimlik ya da kök iki metrelik bir mesafe ortaya çıkacaktır. Daha sonra diğer iki kuş olan Şu kuşlar arasındaki mesafemize bir bakalım. Ne yaptık? Şöyle yere bir paralel göndermiş olduk. Buranın bir birim ya da bir metre olduğunu söyleyebiliyoruz. Buraya kadar üç metrelik bir mesafe vardı. O zaman şurası da üç metrelik bir mesafe. Buranın da bir metre olduğunu söyledik. Ve dedik ki bir bir şurada yine Pisagor yaptığımız zaman bu iki kuş arasındaki mesafede kök iki birim gelmiş olacaktır. Şimdi bu ve bu kuş arasındaki mesafemize bakalım. Onun için yine şurası yer olmak üzere buna paralel gönderiyorum. Ve burada da bir dik üçgen oluşuyor. Buranın bir birim ya da bir metre olduğunu söylemiştik. Şuraya kadar iki metre olduğu için bu kısımda iki metre. Bunun tamamı dört metre olduğu için şu kısma da ne kalıyor? iki metrelik bir uzunluk kalıyor. Burada da Pisagor uyguladığımız zaman kök beş metre olduğunu görüyoruz bu iki kuş arasındaki mesafenin. Şimdi burası A B, burası işte B C ve burası da A C olmak üzere. Bunları karşılaştırdığımız zaman en büyüğün A B ve daha sonra gelen B C ve A C'nin birbirine eşit olduğunu söyleyebiliyoruz. Doğru cevabımız A şıkkında.